Kardeşim, biz Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak ilçemizde seçimin barış ve huzur içerisinde geçmesini temenni ediyoruz. Ama şu görüntülere baktığımız zaman burada AKP'nin seçim bürosu ya Akçaabat Kaymakamlığı ya Ziraat Bankası. Eğer Akçaabat Kaymakamlığı ise bu seçim bürosunun da herhalde sorumlusu Akçaabat Kaymakamı'dır. Biz Akçaabat Kaymakamı'nın görevini yapamaz duruma düşmüş gibi görmekten mutluluk duymayız. Ben Akçaabat Kaymakamı'nı defalarca göreve davet ettim, tekrar göreve davet ediyorum. Seçimin barış ve huzur içerisinde geçmesinden sorumlu olan bu makamı tekrar ve tekrar göreve davet ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir hükümet konağının önünde AKP bayraklarının olmasını şiddetle kınıyorum. Evet, kaymakam hükümetin kaymakamı olabilir ama AKP'nin kaymakamı olmasına asla müsaade edemeyiz. Söyleyecek son sözüm budur. Ben tekrar ilgilileri ve yetkilileri göreve davet ediyorum. Biz burada tolerans sağlayacağımız yerlerde sağlıyoruz. Seçim bürosu olan yerlerde bayrağın olmasına hep siyasi partiler olarak tolerans sağlıyoruz. Ancak ben burada Atatürk anıtının önünde olduğu gibi hükümet konağının önünde AKP'nin bayraklarının olmasını şiddetle kınıyorum. Herkesi göreve davet ediyorum efendim.
Akçaabathaber.com. Akçaabat'tan haberiniz olsun.